Bugün arkadaşlar ya dur bir, dur bir, dur bir. Arkadaşlar şöyle bir şey demiştim. Like ve abone atarsanız Hacker abiyi çağıracağım demiştim. Ve siz ikisini de başarıyla yaptınız. Ben de yanıma bugün Hacker abiyi aldım. Woohoo! Arkadaşlar Hacker abi var yanımda. Siz onu şey demiştiniz. Getirin demiş. Yani ben şey demiştim. Siz abone ve like atarsanız, yani abone olup like atarsanız Hacker abiyi çağıracağım demiştim yanımda. Ve arkadaşlar şu an yanımda Hacker abi var.
Bak ben sizi sevmiyorum takipçiler.
Ya arkadaşlar ona aldırmayın Hacker abi yani. Ona siz takmayın arkadaşlar. O hep öyle. Hacker abi ne yapıyorsun? İyi misin?
Bana öyle şeyler sorma. Hacker amca de, Hacker teyze de. Yok Hacker teyze de, evet. Yok yok hela. Hela hela de. Yok benim adım neydi ya? Ha Süleyman da değil mi? Ha, tamam o zaman teyze de.
Teyzeciğim. Canım teyzem. Akıllı teyzem. Aklın var mı senin teyzem?
Aklım var var. Bak başımda. Neremdeydi o ya? Başımdaydı değil mi? Başımdaydı evet.
He.
Başımda başımda.
Ha iyi. Başında mı? Ha, iyi tamam başındaymış. Aha, tamam. Arkadaşlar biraz bu garip biri, ona aldım. Hacker abi bugün ne yapacağız seninle?
İlk önce bir Brawl Pass'e girelim. Şimdi buradan buraya girelim. Şimdi ne yapacağımızı söylüyorum.
Ne yapacağız Hacker abi?
Şimdi bakın şurada bir şey var, televizyon. Burada 1234 yazıyor. Bunu gideceğiz ve markete yazacağız. Ne olduğunu göreceğiz sonrasında.
Evet arkadaşlar. Şurada televizyon var ya. Onu Hacker abi fark etmiş. Arkadaşlar bu arada bu Hacker abi ta gittim İstanbul'dan aldım geldim arkadaşlar. O da zaten bayağı zor bulunuyor. Ta İstanbul'un nerelerinden buldum arkadaşlar. O da Brawl Stars oynuyormuş ve bayağı gizemliymiş. O yüzden onu aldım ve getirdim buraya. O zaman şimdi yazalım. Gidelim markete.
Evet git ve yaz.
Ya,
Yaz evet.
Ya yaz mı? Yazar mısın diyeceksin.
Yazar mısın?
Bakın arkadaşlar burada da koskocaman halini vermişler. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Draco da geldi.
Şimdi gidelim ve yazalım. 1234 değil mi?
Evet.
O zaman gelin hep birlikte yazalım. 1, 2, 3, 4. Yani 1234. Birkaç kez tıklayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bir şey olmadı.
Yani olması lazımdı.
Bak hacker abi olmadı işte. Yalan atıyorsun.
Sen bana yalan atıyorsun mu dedin? Şimdi sen bittin. Şimdi.
Bir de
kulübe yazacağız.
Ben zaten yazmıştım.
Yaz.
Tamam. 134. Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hacker abi. Hacker abi ne yapıyorsun? Ya. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya hacker abi ne yaptın? Ne yaptığını sanıyorsun?
Sen şimdi göreceksin. Daha yeni başlıyoruz.
Ya ne oluyor? Google hesabı mı ele geç? Ya ne yapıyorsun? Google. Ya Google diyorum. Ha, gitti mi? Gitti mi? Gitti. Gitti, gitti, gitti. Brawl Stars. Aha, arkadaşlar. Ne oluyor Brawl Stars'ta? Neyse arkadaşlar. Baya büyük bir tehlike geçirdik. Ay şu hacker abi iyi ki gitti, yoksa çok kötü şeyler olacaktı arkadaşlar. Bugünkü video biraz kısa olabilir. Uf, ay arkadaşlar. Ay ya nefes nefeseyim. Neyse. Bugün bu kadar yani sizlerleyiz ve bay bay. Ay. Arkadaşlar like ve abone olduğunuz için teşekkürler. O zaman bay bay. Sizi çok seviyorum canlarım benim.